Pattaya'ya geldik, şimdi indik. Şöyle içeriği de göstereyim size de bir. Güzel bir video olacak. Bakalım Pattaya nasıl? Sahilde eğlenenler, işte barda oturanlar. Herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yolculuk Pattaya'ya gidiyoruz. Hazırlığımı hemen yapayım, yola çıkalım. Otobüs garajına gideceğiz. Oradan da Pattaya'ya yolculuk yapacağız. Güzel bir video olacak. Bakalım Pattaya nasıl? Bangkok'la kıyaslarız. Yani ben de merak ediyorum. Kaldığım yer buraydı bugün. Daha doğrusu 2 gündür buradayım. Yine burası bir daire. Kiralıyorlar. Dedim ya daha önce. Daire burada kiralama çok yaygın diye. Gayet temiz. Bir de burası güneş almıyordu. O kadar serin ki anlatamam size. Burası hiç güneş almıyor. Böyle bir yerde kaldım. Güzel. Buranın fiyatı da yaklaşık 13-14 dolar. Yani düşünsene buraya aylık falan kiralarsan çok rahat. Yani 300 dolara falan kiralarsın. Böyle yerler var. Bakalım Pattaya'da fiyatlar, yani konaklama, yeme, içme, eğlence her şeyde aynı mı değil mi? Burası mı daha pahalı Bangkok? Ben Bangkok daha pahalı diye duymuştum, biliyordum. Ama gidince kendimiz göreceğiz. Şöyle şimdi benim bunları halletmem lazım. Başka bir şey unutmayalım. Tamam, ben şimdi son kontrolleri yapayım, yola çıkalım. Şimdi araç çağırdım. Bayağı çantalar falan da var. Taksiyle gideceğiz. Burada uygulamadan çağırdım. Onu da göstereyim size. Bakın burada 180 baht ödeyeceğim yazıyor. Kaç dakikada gelecek? 6 dakikada. İşte şoförün bilgileri yazıyor. Bak araç ve plaka numarası, aracın rengi hepsi yazıyor. Sonra yani bu uygulama bayağı iyi ya. Dediğim gibi InDriver, tabii Gojek de var. Ondan sonra diğerleri de var ama bu en uygunu. Bilginiz olsun. Birkaç videoda söyledim. Yine de söyleyeyim. İşinize yarar. Eğer gelirseniz bayağı kar yaparsınız. Hem diğer uygulamalardan daha ucuz, hem de mesela işte 200 diyorsa sen orada 150 yazabiliyorsun ve %90'da kabul ediyorlar. Geliyorlar zaten. Öyle. O zaman birazdan yola çıkalım. Daha hala biraz yorgunluk var. Sabah kalktım. Dün gece geç yattım. O yüzden tam böyle enerji değilim. Daha bir kahvaltı falan da yapmadık. O yüzden <laughs> kusura bakmayın. Birazdan devam edelim. Benim araç da geldi. Yola çıkalım.
No, it's okay. Okay, okay. No, no, no. No. No, no. Öne oturalım ya. Bir şey izleriz abi. Yolda. Bu arada dün ben otobüs bileti almak için şeye gittim. Terminale gittim. Orada bilet falan vermiyorlar ertesi güne. Ertesi gün gel diyor. Zaten saat başı kalkıyor dedi. Birisine biner gidersin. Tamam dedim. Ya bilginiz olsun. Hani bizde vardır ya bir gün önceden gidip işte ne bileyim biletini falan alırsın yani. Ben de öyle düşündüm. Gittim ama istemiyorlar. O yüzden her saat başı varmış zaten. Gidip bineceğiz.
You safety, you safety.
Safety mi?
Thank you.
Aynen. Adam haklı abi. Kemerini bağla diyor. Bye bye. Geldik terminale. Şimdi bilet alalım. Dün şuradan bakmıştım ben. Oraya gidelim. 130 baht yani 65 liraya gidiyoruz. Şöyle Pattaya yazanlar var ama şurada bayağı sıra var. Burası daha iyi galiba. Şöyle biz de burada bekleyelim. Çünkü orada fazla kişi beklemiyor bak. Görüyor musun? Vardır bir nedeni yani. Belki firma falan farklıdır. Bilmediğimiz için böyle şeylerde kalabalık neredeyse yemek yerken de neresi kalabalıksa emin olun oralar iyi oluyor. O yüzden de öyle bir taktik yani. Bileti aldık. Şöyle bir şey veriyorlar. Saat 1.30'da kalkacak. 20 dakika var. Burada da yazıyor zaten 1.30'da. Şununla gideceğiz işte. Tayland'da, Bangkok'ta bir otobüs terminali böyle. Sade, normal. Yani şey değil. Bunlar da bayağı eski otobüsler. Mercedes'li. Evet bindik. Şimdi birazdan hareket edecek. Bana en arkayı vermişler. 30. Böyle manzarayı da görebileceğiz. Birazdan yola çıkıyoruz.
Pattaya'ya geldik, şimdi indik. Hemen terlikleri, burası Bangkok gibi değil artık yani. Deniz, kum, güneş. Hemen terlikleri giyelim. Bir Pattaya moda dönelim. Bangkok havasından çıkalım. Buralara bakalım. Şöyle ayakkabıları çıkarayım. O mis gibi. Şimdi var ya terlikle. Evet. Hadi gidelim. Gelirken bir uyumuşum var ya, hiçbir şey anlamadım. Bana 5 dakika gibi geldi. Burada uyandırdılar beni. Geldik diye Pattaya. Pattaya mı diyorum? Evet. Bir indim. Gerçekten hiçbir şey anlamadım 5 dakikaya. Geldik, şu anda telefonda şeyi dolduruyor. Videoyu açamıyorum, interneti, bir şeye bakamıyorum. Şu an neredeyiz, nereye gideceğiz bilmiyorum, bakalım. Thank you. Taksi çağırdım, gelen araca baksana. Böyle çok farklı farklı araçlar geliyor. Hello. Selam vermedi ama. Hay. Olsun, biz verelim selamımızı. Evet, geçelim, şu çantaları bırakalım sonra dışarı. Kemer. <laughs> Bir hostel buldum var ya, tam sahilde yakın. Araç oraya girmedi, beni burada bıraktı. Bir yürüyeceğiz 5 dakika. Burada da birazdan çıkarız. Güzel duruyor ya, burası iyi. Şu ileride zaten hemen deniz var. Hostelde orada hemen sol tarafta gösteriyor, bakalım. Burada her tarafta full tekne var ya. Ne kadar çok tekne var burada. Demek ki tekne turları falan bayağı yapılıyor.
Hosteli daha bulamadım ama konum olarak çok iyi bir yerde duruyor. Olmazsa burada kalırız ya, değiştirmem. Bakayım bir duruma göre. Konum baksana ya, 10 numara, tam böyle sahil karşısı. Geldim hostele. Şunun dekoruna baksana ya. <laughs> Şunlara. Ne güzel koymuş şeyi. Resepsiyon nerede acaba? Şurası mı? Ha? Bir giriş işlemleri yapayım arkadaşlar. Burada günlük TL olarak 170 TL şey yapıyorlar. Alıyorlar. Buradan aldığın zaman tuhaf yani, normalde yerinde sorduğun zaman biraz daha indirim hani yapmaları lazım falan. Daha pahalı söylüyorlar. Her yerde aynı. Yani uygulamalardan aldığın zaman daha uygun oluyor. Ben de hemen işte tekrar rezervasyon yaptım. Odaya geçeceğiz, sonra dışarı çıkalım. Şöyle içeriği de göstereyim size de, bir uyuyanlar var. Fazla şey yapmayayım. Burası benim yer. İşte bir yatağım var. Odam böyle bir şeyim var. Ama konum olarak süper. Yani tam baksanıza hemen sahilin karşısı, merkezi, yani burası iyi. Yani konum olarak çok iyi. Böyle bir şeyde zaten akşam gelip yatıyorsun, vurup kafayı yatıyorsun. Yeterli yani. Süper merkezi bir yer. Hadi dışarı çıkalım. Şu konuma baksana ya, böyle bir şey yok. Çık şeyden hop karşı hemen sahil. Bakalım Pattaya nasılmış? Evet, Pattaya'ya hoş geldiniz. Buraları çok merak ediyorum. Çok duyduğumuz yerler tabii. Pattaya, Phuket. Şimdi buralarda biraz ya sahil güzel, gayet temiz. Öyle çöp falan görünmüyor. İlk izlenim gayet güzel. Yine tabii gökdelenlerin olduğu bölümler, otellerin olduğu bölümler var şurada. Müthiş sıcak var ya, müthiş, daha böyle yeni yeni biraz serinliyor. 30 derece yani Ocak ayında düşünsen 30 derece. Ya insanlar işte buralara akın ediyor. Sıcak, soğuk yok, kış yok.
Harbiden ortam güzel ya. Yani yazdan bir gün baksanıza. Sahilde eğlenenler, işte barda oturanlar, herkes herkes mutlu. Şuna bak, şuna bak nasıl geziyor. Vay aslanım benim. Koca kafa. Şu sattıkları şey sayısal ya. Bizdeki loto sayısal yani. Her yerde satıyorlar. Şuraya çıkalım bir. Burada yaşlı <laughs> amcalara bak. Biraları almışlar şurada. Takılıyorlar. Şunlara baksanıza. Abi hep hippi tarzı tipler de burada kalıyor. Ondan sonra kız. Kız. <laughs> Bana laf atıyorlar, duyuyorsunuz değil mi? Anlamıyorum ki ablacığım, ne diyorsun? Karşıda yine barlar. Kadınlar böyle oturuyor. Burada insanlar bir tuhaf bir şey var burada, bir hava var çözemediğim, değişik ya. Çözemediğim bir hava var burada. Yani değişik bir şey var burada, anlamıyorum ne. Ama böyle bir nasıl anlatsam bilemedim. Daha yeni geldik. Biraz daha vakit geçsin Pattaya'da. Bangkok'la Pattaya arası bir kıyaslama yapacağım. Yani fiyatlar olsun, gece hayatı olsun, her şey. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Hatta gece hayatı fiyatlarını da paylaşacağım. Bunu da birçok kişi merak ediyor. Kardeşim yani tamam buraya geliyoruz ama kaç para? Yani bu da bir gerçek. Merak ediliyor. Bunlar hakkında da bilgi vereceğim. Eğer klaba giderseniz, bir kadınla oturursanız, çıkarsanız kaç para ödersiniz? Bunlar hakkında da sizlere bilgiler vereceğim.
Pattaya geldiğimiz hemen nasıl belli bak, şortlar, terlikler. Burası böyle ya, deniz, güneş, kum, eğlence. Şimdi sordum da burada bu kadar çok teknenin olması, burada Koh Lan adası varmış. Oraya gitmek için. O da yakın burada, karşısında. O adaya da gideceğiz zaten. Fiyatları falan hepsini öğren daha ilk gün. Şimdi sadece biraz daha böyle gezelim bakalım. Fiyatlar ne diyor abi? 300-400. Şöyle aynı. Burada da ayak masajı olabiliyorsunuz. Burada da masaj yerleri var. Burada da ayak masajı. O zaman bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakalım Pattaya bize neler gösterecek. Güzel videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.
Serkan Gürer. Ona derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var. Gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.